Padok TV'den herkese iyi günler. Yarın Ankara'da zevkli yarışlar bizi bekliyor. Günün ikinci koşusunda 3 numaralı Point of Solace yarın bir aksilik olmasa kombine bahislerde tek olur. Sıralı ikililerde de 4 numaralı Genkar. Genkar da son yarışına aldanmayın. Bence son yarışında Dejavu'ya fedai gitti. Yani sıralı ikililerde değerlendirilebilir. Günün dördüncü koşusunda da 5 numaralı Kurşinli bir nebze de olsa bu gruptan bir üstün at. Son yarışını İzmir'de 1700 metre çim pistte son 200'de 300'de bir yol buldu. 3. kaldı. Yarın için Ankara'da kombinede tek olur. Sıralı ikili bahiste de yanında tek bir safkan önereceğim. 3 numaralı Lavin Fırtınası. Günün önemli yarışlarından biri olan Karayel koşusunda da bir aksilik olmasa 7 numaralı Loga Sugar yine rahat bir birincilik bekliyorum. Günün bankosu kombinelerde tek yazılır. Sıralı ikililerde de ben 1 numaralı Diluvio diyorum. Bol şanslar, yardımcı olduysam ne mutlu bana.